Yaz boyunca tatiller, düğünler, konserler derken sürekli koşturduk. Yaz biterkense eğlenceden, kalabalıktan, buluşmalardan yorulmaya başladık. Uzmanlara göre bunun bir adı var, sosyal yorgunluk. Peki bu yorgunluğu üstümüzden nasıl atacağız? İzleyelim.
Yazın gezmek daha kolay oluyor. Beraber alışveriş yapıyoruz, yüzüyoruz.
Kış gelse de bir rahat ersek dediğim oluyor yani.
Tatiller, düğünler, konserler, festivaller, partiler derken yaz koşturmacası bitmek bilmedi.
Yazın bol bol gezmek en iyisi.
Herkes geziyor, eğleniyor. O kadar kalabalık, koşturmaca, etkinlik derken bir bakıyoruz enerjimiz tükenmiş. Uzmanlara göre bunun adı sosyal yorgunluk.
Yorgunluk da bence tatlı bir yorgunluk. Tam yazdan kışa geçerken öyle yorucu bir yorgunluk değil bence.
Başka yerler görmek, başka insanlarla tanışmak falan ya da sevdiğin insanlarla vakit geçirmek bence yani daha iyi bir şey.
Bunun bir ölçüsü olması gerekiyor tabii ki. Kendimizi aşırı yoruyoruz tabii ki.
Peki sosyal yorgunluğu nasıl anlarız?
Önceden keyifli gelen buluşmalar artık keyifli gelmeyebilir. Kalabalık ortamlarda çabuk yorulabilirsiniz.
Kışın daha bir huzur, daha bir dingin oluyoruz. Yazın hep bir hareket, hep bir aksiyon, bir koşuşturma içinde.
Peki sosyal yorgunluğu nasıl atlatacağız? Birkaç gün sosyal medyaya ara vermek, düzenli uyumak, biraz yalnız vakit geçirmek iyi geliyor.
Çözüm dinlenmeye, rutinlerimize ve kendi yaşam alanımıza yeniden odaklanmaktır. Zaman zaman sosyallikten çıktığımız ve yalnız kaldığımız alanları da normal kabul etmeliyiz.
Sakin bir yer bulup oturmak.
En çok bunu seviyorsun.
Evet. <laughs>